Evet, şimdi yeniden bir Skype bağlantısı gerçekleştireceğiz. Malum koronavirüs salgını olmasaydı Şampiyonlar Ligi'nin finali bugün İstanbul'da oynanacaktı ama şimdi Devler Ligi'nin finalinin akıbetini merak ediyoruz biz de ve bağlantımızı gerçekleştireceğiz. Aspor yorumcusu Ilgaz Çınar'la birlikte. Ilgaz Çınar merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Ee, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Devler Ligi'nin finalini bugün İstanbul'da e, izlemeyi bekliyorduk ama e, şartlar el vermedi. Koronavirüs salgını nedeniyle son on altı turu oynanırken e, süresiz askıya alınmıştı karşılaşmalar. Şimdi tabii ki on yedi Haziran'da bir karar açıklanmasını bekliyoruz. Peki nasıl bir karar bekliyoruz Ilgaz Çınar, neler söylersin?
Yani e, tabii ki e, pandeminin gidişine göre de bir e, karar verilecektir e, muhakkak. Yani sadece finalle alakalı değil, diğer tarafta e, bir playoff falan olma durumu da söz konusuydu. Avrupa Ligi özelinden de e, bakmamız e, gerekirse. E, geç, bu, geçtiğim hafta içinde, yani geride bıraktığımız hafta içinde e, şimdilik kaydıyla İstanbul'un hakları saklı tutularak İstanbul'dan alınıp başka bir yerde oynatılması da e, düşünülüyor. Hani e, biz lig için konuşurken Ezgi nasıl e, kovid on dokuz virüs e, pandemi karar verecek diyorsak e, bu noktada da herhalde e, işin seyrine göre e, bir karar verecek e, UEFA. Ha, doğruyu söylemek gerekirse hani şimdilik hakları saklı olmak üzere bir sonraki e, bir sonraki Şampiyonlar Ligi finalinin İstanbul'da oynanması e, esasında bizim e, daha fazla işimize gelen bir e, olgu, doğruyu söylemek gerekirse. Yani bu seneyi atlatalım. Önümüzdeki sezon İstanbul'da e, oynanması bana daha mantıklı geliyor doğruyu söylemek gerekirse.
Evet, e, şimdi son on altı e, maçları oynanıyordu dedik, yarıda kaldı. Şimdi çeyrek finali garantileyen takımlar var tabii ki ama diğer takımları bekliyoruz. E, sen şöyle oynanabilecek maçlar üzerinden değerlendirirsen nasıl bir gidişat e, öngörebilirsin?
Yani e, esasında doğru söylemek gerekirse e, müsaadeni isteyerek bir e, hatırlamaya çalışacağım da son on altı tur maçlarını. O kadar uzun süre oldu ki <laughs> ara <laughs> hani ben, ben ta-
Doğru doğru, çok haklısın. <laughs> En azından istersen garantileyenleri şöyle bir hatırlayalım. Paris Saint-Germain, Atalanta, Atletico Madrid ve Leipzig. E, tabii e, Avrupa'nın sanki biraz daha böyle devlerini şu anda bekliyoruz.
Hı hı. E zaten beş majör ligin temsilcileri kalmıştı. Onu e, hatırlatalım e, bir kez daha.
Evet.
E, zaten e,
İngiltere'yi, İspanya'yı bekliyoruz.
evet, o, orayı bekliyoruz. Ben de şimdi bir dakika maçları bir hatırlıyorum. Hani bilgisayarımdan da yardım alıyorum bu esnada. E, topu biraz çevirdim e, doğruyu söylemek <laughs> gerekirse. E, şimdi <clears throat> bir dakika, e, eleme turlarını e, geçiyoruz. Tüm maçlara bakmam gerekiyor. Va, va, beni çok ters ayakta yakaladın ya Ezgi Toper. Hakikaten kaleciyi ters ayakta bırakan e, forvet gibisin yani.
Yok estağfurullah. Şimdi e, aslında şöyle e, istersen hani hangi maçları tamam gördüysen devam edelim.
<laughs> Tamam, gördüm, gördüm, tamam. Tamam, gördüm, tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, Barcelona e, Napoli ilk maç bir bir beraber bitmişti. Onu hatırlatalım e, bir kez daha. Ben de hatırlıyorum tabii ki hatırlatalım derken. E, <clears throat> Chelsea deplasmanında Bayern Münih sıfır galip gelmişti. Orada da sıkıntı yok. Manchester City Real Madrid e, maçında e, ilk maça göre konuşmamız gerekiyor. Manchester City deplasmanda kazanmıştı. Juventus Olympique Lyon'da ertelenmişti. İlk maçta da Olympique Lyon bir sıfır kazanmıştı. Yani doğruyu söylemek gerekirse burada esasında işi en zor olan takımın ben Juventus olduğunu düşünüyorum. Ee, belki normal seyrinde devam etseydi Juventus evet kendi evinde galip gelebilecekti ama bu pandemi arası girdi. Manchester City deplasmanda kazandı, burada hiçbir sıkıntı yok. Her ne kadar Zinedine Zidane üç tane Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid'de kazanmış olsa da zaten City şu anda her şekilde şampiyonluğu artık Liverpool'a verdi Premier Lig'de. Buraya kenetlenmiş durumda. E, Bayern Münih üç sıfır kazanmıştı, burada bir sıkıntı yok. E, Napoli-Barcelona maçı, bu da enteresan bir maç olabilir. Evet, e, belki işte Napoli teknik direktör tercihleri, bunların hepsini e, konuşabiliriz ama ben bir şekilde Barcelona'nın hala daha iyi takım olduğunu düşünüyorum. İspanya'da e, turu geçeceğini düşünüyorum.
Evet, e, şimdi az önce sen de çok kısaca değindin ama ben bir kez daha sormak istiyorum. Çünkü son günlerde e, yabancı basında çok fazla görüyoruz.
Tamam.
Özellikle e, karardan sonra e, oynanacak ülkenin değişebileceği şeklinde haberler. E, tabii ki bu bizim hiçbir şekilde istemeyeceğimiz bir durum ama e, böyle bir karar çıkmasını da bekler misin?
Ya e, istemeyeceğimiz durum derken hani e, kendi adıma şunu e, bir kez daha tekrarla, e, tekrarlamak durumundayım. Ne olacağını bilmediğimiz ve her türlü riske açık olduğumuz bir e, süreçte haklarımızın saklı kalması yönünde, yani İstanbul'un haklarının saklı kalmasıyla e, beraber e, bir sene sonra e, bir sene sonra e, Türkiye'de UEFA Şampiyonlar Ligi finalinin oynanması e, bence e, daha büyük avantaj. Hem kendi tanıtımımız açısından, hem organizasyon tanıtımı açısından, hem statlarımızın tanıtımı, İstanbul'un tanıtımı açısından bence çok çok daha önemli. Çünkü bu pandemi sürecinde nerede nasıl oynandığı konusunda çok fazla ilgilenmeyecektir e, insanlar. Hani ısrarla e, altını çizdiğim nokta şu, e, İstanbul'un haklarının saklı kalması kaydıyla bence bir sene oynanması e, çok daha büyük avantaj İstanbul için. Bizim için de tabii ki.
Evet, bakalım neler olacağını bekleyip göreceğiz. Ilgaz Çınar, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için ve özür diliyorum küçük çaplı bir gerilim yarattığım için. Mutlu akşamlar diliyorum.
Yok yok estağfurullah, e, yok yok gerilim değil, gerilim değil, olur mu hiç öyle şey? Hani ben de senin sayende hatırlamış oldum. Ne olmuştu, ne bitmişti Şampiyonlar Ligi'nde diye.
Çok haklısın, çok haklısın. Doğru, ben biraz hazırlıksız yakaladım öyle. Ama çok güzel toparladık.
Yok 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 estağfurullah, olur mu öyle şey?
Ee, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ ol, teşekkürler.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar. Evet, Ilgaz Çınar'la UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin akıbetini konuştuk. Biz yeniden e, haberlerimize devam edelim.